Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün Boğa burcu videosu çekeceğiz. Boğa burcu yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlar için bir on beş Ağustos videosu çekeceğiz. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor. Boğalar toprak grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Uğurlu günleri Cuma, uğurlu sayıları iki altı arkadaşlar. Uğurlu taşları zümrüt, uğurlu renkleri pembe, açık mavi, krem. Şimdi boğalar biliyorsunuz Venüs'ün yönetiminde olduğu için güzellik aşığı, güzellik düşkünü, zerafet düşkünü e, burçlardır. Aşkı sanata düşkün burçlardır. Boğalar çok duygusaldır arkadaşlar. Bunu belli etmeyebilirler. Genellikle aşklarını ve duygularını için, içlerinde yaşar, belli edemezler ama gerçekten çok can burçlardır. Boğaları çok seviyorum. Ben insanları çok severim de ama boğaları çok seviyorum ben gerçekten. Şimdi boğalar ee, hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyip direkt videoma geçmek istiyorum. Boğa burçları çok iyi anlaşır. İkizler, pardon, e, yengeç, balık, akrep su gruplarıyla boğalar çok iyi anlaşır e, ve topraklarla, boğa, başak, oğlakla, terazi burcuyla da iyi anlaşabilir. Çünkü teraziyi de Venüs yönettiği içindir. Şimdi boğa burcuna genel bir bakım yapacağım. Sonra detaylı bakımda yapacağım. Arkadaşlar bakalım neler bekliyor. Bu arada kahvede bakacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Ee, çok ciddi emek sarf ediyorum gerçekten. İşimi çok severek yapıyorum. İlgi ve alakanız için çok teşekkür ediyorum. Ama izlemem, abone olmayarak olmayan izleme e, sayısı çok çok daha fazladır. Onun için ben emek sarf ediyorum ve ben enerjimi ve güzel dileklerimi, şimdi bunu söylemek çirkinliktir ama abonelerim için gönderiyorum. Çünkü emeğimin karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Bu böyle kolay başa gelmiyor. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. Onun için abone olarak izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Herkesin emeğinin karşılığını alması lazım. Bu arada e, Instagram ve TikTok adresim de hepsi aynıdır. Nur ile Kahve Saati. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videoların alt kısmına bütün e, adreslerimi etiketliyorum canlarım. Şimdi Boğa burcuna bir genel bakım yapalım. Boğa burcunu görüyor musunuz? Biraz sinirli ve e, kaygılı gösteriyor. Boğalar sanki bir ihanete uğramış olarak gösteriyor.
Şimdi genel baktığım için e, genel söylüyorum. Aşk içinde olabilir, aile içinde de olabilir, işle alakalı olabilir. Yani genel olarak ihanete uğramış, bir problem yaşamış, yani beklemediği bir kişiden ve beklemediği bir yerden gelen bir darbeden bahsediyor boğaları. Boğa bunu düşünerek, bunu yaşayarak diyor kızgınlığı ve duygu karmaşası yaşadığını gösteriyor. Ama buna rağmen yine asilliğini ve rahatlığını korumaya çalışıyor boğa. Ama canı sıkkın boğanın, size söyleyeyim. Ee, şimdi boğa burçlarını e, kararlılık var diyor. Bir kararlılık söz konusu. Boğa burcunun hayatındaki bir on beş Ağustos baktığımız için bu dönem içerisindeki değişikliği ve e, rahatlama dönemi ayın yedisinden sonraya gösteriyor. Yani yedi Ağustos'tan sonra gösteriyor. Bu dönem içindeki bu hüzün ve sıkıntı neyse, problem yaşadığı hangi konu ise bununla diyor aralarında çözerek dengeyi tutturacağı dönem ayın yedisinden sonrayı verdi. Şimdi canlarım Boğa burcuna bir aşk bakımı yapalım mı? Aşk bakalım, ondan sonra da kariyer ve maddiyat bakacağız. Ondan sonra da kartların uyarısına bakacağız. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor beş on beş Ağustos'ta. Şimdi bir boğa aşk diyelim canlarım. Bakalım ne gibi enerjiler var bir on beş Ağustos'ta. Arkadaşlar bu bir genel açılımdır. Genel açılımda enerjilerin fazlalığına bakarak konuşurum ben. Şimdi onun için diyorum ki üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için de Instagram'dan ulaşın bana. Instagram'dan e, şey görüntülü bakıyorum ben. Görüntülü bakım yaparım canlarım. Ben öyle sevmiyorum. Şey kapalı işler, işte yalandım ses kaydıdır filan. Bunlar benim için yapmacık geliyor. iki, dört, beş, altı. Evet. Şimdi boğa burçlarını görüyor musunuz? Biraz üzüntülü gösteriyor. Kaygılar içerisinde olduğunu gösteriyor. bir on beş Ağustos'ta. Şimdi e, bu kaygı neyle alakalıdır? İlişkideki e, anlaşmazlıklar. İlişkide boğaya verilen sıkıntı ve kaygı diyor. İlişkide boğaya yapılan haksızlık diyor. İlişkide boğaya yapılan netlik yok. Yani partneri onu kararsız ve arafta bıraktığını gösteriyor. Çok yük veriyor. Hangi burcu gösteriyor? Tabii ki boğa, başak, oğlak, koç, aslan, yaydan gelen sıkıntıyı diyor. Ve yükseleni boğa, başak, oğlak, koç, aslan, yay diyor.
Şimdi e, bu ne olacak bunun sonu dediğimizde kaygılı bir ilişkidir. Boğa, boğa üzgün ama e, plan yaptığını da gösteriyor. Plan nedir arkadaşlar? Plan ya ayrılmaktır ya da ilişkiye devam etmek, ne yapacağını bilememekle ilgili ikilemde kaldığını, kararsızlık diyor. Peki planın sonucu ne olacak? Planın sonucu e, karşı partnerinin dönüşü var diyor kesinlikle. Koç aslan yay ve yükseleni Koç aslan yay, Boğa başak oğlak ve yükseleni Boğa başak oğlak ayın onu Ağustos'tan sonraki süreyi veriyor. Ama boğa bütün biriktirdiği bütün öfkesini partnerine karşı e, söyleyeceğini gösteriyor. Boğa Başak Oğlak ve Koç Aslan Yay'dan geçtik. Şimdi bakalım neler var. Şimdi e, Boğa, Baş, Boğa burcunun e, partneri mesafede olan özellikle Başak Burcu ve İkizler Kova Terazi ve yükseleni İkizler Kova Terazi olan partneriyle mesafeli olduğunu gösteriyor. Yani bu işten yana olası bir mesafelik ve eğitimden yana ülke ve şehir farkından bahsediyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İkizler Kova Terazi ve yükselen İkizler Kova Terazi'den çok muazzam bir haber ve bir geliş geleceğini gösteriyor sevgili boğalar. Ee, bitiş ve ayrılık göstermiyor diyor. Yani bu ilişkide İkizler Kova Terazi ve yükselen İkizler Kova Terazi'nin kararlı olduğunu gösteriyor. Dirençli olduğunu gösteriyor sevgili boğa burçları. Devam edelim. Bakalım farklı ne enerjiler var. Evet. Bekleyişte olacağını gösteriyor. Yani diyor ki şu anda boğa e, ne tamamen kötü göstermiyor. Ayrılık ve yıkımdan bahsetmiyor kart. Sadece kaygılı bir ilişki diyor. Biraz da kıskançlık var diyor. Boğa çok kıskanç bir burçtur genellikle. Ama buradaki kıskançlık daha fena ve boğayı böyle e, kararsızlığa, duygu karmaşasına soktuğunu gösteriyor. İlişkilerinizde netlik kazanacağı dönem. Yani bu kıskançlığı, bu üçüncü kişilerin konuşmaları ve konuların dönemi e, kesinlikle ne zamanı gösteriyor arkadaşlar? Ayın onundan sonraki sürede Boğa burcunun genel anlamda aşk hayatında tüm enerjilerle beraber yaşadığı bu arafta kalmalar, kararsızlıklar, üzüntüler, küslükler ve kıskançlıklar, bu duygu karmaşaları tamamen geçeceğinden bahsediyor. Barıştan ve aşktan bahsediyor sevgili boğa burçları. Çok güzel çıktı. Şimdi canlarım bir maddiyat ve kariyere bakacağım. Sonra kahveye de bakacağım tabii. Evet, bir bakalım maddi anlamda ve kariyerle ilgili neler var, neler bekliyor. Pardon.
E, tripoda dokundum. Neler bekliyor boğa burçlarını? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, TikTok'a gelirseniz, bir yeni açtım TikTok'u da, benim hiçbir bilgim yok. Böyle medyatik birisi olmadığım için bayağı zorlanıyorum gerçekten. Şimdi TikTok'u yeni açtım ama maşallah iki iki üç video paylaştım. Hemen beş yüz abone toplandı. Yani ben bir de bilgisiz olmama rağmen e, TikTok'ta canlı yayınlar yapacağım. E, herhalde bir kota varmış. O dolduktan sonra canlı yayınlar yapacağım. Oraya da davetlisiniz hepiniz canlarım. TikTok e, et Nur ile kahve saati bitişik küçük harflerle hepinizi beklerim. Şimdi canlarım bir bakalım maddiyat ve kariyerde neler var boğaların hayatında. iki, dört, beş. Görüyor musunuz? Boğa burcunun çok ciddi sorumluluklar alacağını gösteriyor. Kurumun içerisinde büyümeden bahsediyor. Bu değişiklik değil. Şimdi yine diyorum. Bu bir genel açılımdır. Lütfen üzerinize uyanların uymayanları evrene iade edin. Bak, bir kısımlarında kalıcı bir yükseliş diyor boğalarda. Sorumluluk alma, yorulma ve ciddi şekilde e, ciddiyet alma, sorumluluk almayı gösteriyor. Bu herhalde atamadan bahsediyor. Şimdi bir kısımlarına ise diyor uzun zamandır çalıştığı yerden ayrılma diyor. Peki bu ayrılma nasıl bir ayrılmadır? Bir, bir kartla cevaplayacağım bunu. Kesinlikle atamadan bahsediyor. Bak görüyor musunuz? İkilemde kalma diyor. Kararsızlık var diyor. Gidip gitmemekle alakalı teklif sunulacağını gösteriyor boğaya. Boğa bu teklifi kabul ederse yol ve mesafe yapacağını gösteriyor ve boğa bu teklifi kabul edeceğini gösteriyor. Peki bu teklif hayırlı mıdır? Kesinlikle hayırlıdır. Biraz ciddi bir sorumluluk almadır ama boğalar değişikliği sevmez. Rutinliği sever ama buna rağmen kararsız kalacağı e, ve kaygı yapılmasına rağmen bunu seçeceğini gösteriyor ve çok ciddi yükselişten bahsediyor sevgili boğa burçları. Şimdi iş arayan boğalara ise bakın burada ayın e, ikinci yarısını gösteriyor. Yani ikinci yarısını attı. İş arayan boğalarda ayın ikinci yarısı, yani on beşinden sonraya attı. Yenilikler ve işbaşı yapma, yeni başlangıçları e, bu döneme attığını gösteriyor sevgili boğalar. Tarota bakıyorum, kahveye, e, tarota dalıyorum, kahveyi unutuyorum.
Şimdi görüyorsunuz yeni görüşmeler, iş görüşmelere yapılacağını gösteriyor. Bir kısım boğaları işsiz gösteriyor. Ama bu Ağustos ateşten bahsediyor. Ağustos bakın ayın ilk günlerinden itibaren Boğa burcunu iş arayan, işsiz olan, maddi sıkıntısı olan ve iş peşinde koşan boğalara çok muazzam bir değnek ağası kartı, çok mükemmel bir karttır. Güzel fırsatların gelişinden ve tutunacağınızdan bahsediyor sevgili boğalar. Bir de bir kahveye de bakayım canlarım. Şöyle kahvenin dibindeki nazarı görüyor musunuz? Bir kendinize bir okuyun canlarım, bir şeyler yapın. Bakın burada belirgin bir e, nazarın olduğunu gösteriyor. Yolunuz açıktır sevgili boğalar. Buradaki karşılıklı iki kişinin konuşması var. Bu aşk konuşmasıdır. Bir yola çıkacaksınız. Dediğim gibi bir evlilik teklifi veya bir çıkma teklifi alabilirsiniz sevgili boğalar. Bu hangi boğalardır? İsminde Ç veya C harfi olan boğalar. Ç, C bundan bahsediyor. G de olabilir arkadaşlar. Büyük G olarak da gösterir. Mesela Gülizar'ın G'sinden bahsediyorum. Ç, C ve G harfli e, boğalar evlilik teklifi veya çıkma teklifi alabilirsiniz. Burada devlet kapısıyla alakalı işi olan boğalar. Anlaşma yapmak, işte vizedir, tapudur. Böyle bir işiniz varsa diplomadır. Bununla beraber diyor ki ayın dördünden sonra, dört vakit sonra, bu ayın dördünden sonraki sürede çok mükemmel bir başlangıç ve bir haber alacağınızı, uzun zamandır beklediğiniz bir e, haberin gösteriyor. Bunu alacağınızı gösteriyor. Bu tarafta biraz kaygılarınız var sevgili boğalar. Tuğba isminde Tuğba ismi, isminde Tuğba ismi demişim. İsmi Tuğba olan burada net bir Tuğba. Tuğba, sevgili Tuğba, nerelerdesin bilmiyorum ama o kadar muazzam bir şans yakalayacaksın ki uzun zamandır hüsranda ve sıkıntıda olan bu kişinin çok mükemmel bir başlangıç yapacağını gösteriyor. Ayın üçü ile on dördü arasındaki süreye dikkat etmen gerekiyor. Çok muazzam bir fırsat ve güzellik doğacak hayatına. Tuğba isimli net isim çıkarmış burada. Şimdi buradaki e, bazı boğa burçlarını e, arkasını dönmüş olarak gösteriyor ailesine. Ailesinden yana bir kırgınlık. Bu ister evli de olan boğalar için de geçerlidir. İşte genel aileden de bahsediyorum. Sadece evli Olduğu kişiyi düşünmeyin. Akraba da olabilir. Kan bağı olan kişilere karşı bir arkasını dönme var. Burada bir mahkeme ve bir olumsuzluk, bir adaletsizlik söz konusudur. Bu konuda bu kişiyi e, çok sıkıntılı gösterdi. E, gerçekten haksızlığın dibine kadar uğramış olarak gösteriyor. İki tane yol var burada. Yolun birini bayağı uzun gösteriyor. Boğa burada kaygılı gösteriyor. Boğa ya hayatını bitirip yeni hayata başlama e, düşüncesinde gösteriyor. Onun için uzun uzun düşündüğünü gösteriyor. Yola çıkarsanız hayırlı mıdır? Kesinlikle hayırlı bir yoldur sevgili boğalar. Çok uzun ve kara kara düşünmenize gerek yok diyor kahve. Şimdi bir şöyle bir şuna da bakayım. Tarotta devam edeceğim canlarım. Şimdi zamanlamaya da sığdırmam gerekiyor arkadaşlar. E, hepsini anlatmak istiyorum ama işte video yüklemek çok zor. Çok uzadığı zaman devam edemiyorum canlarım. Çok zorluyor beni. Başarı ve yükselişten bahsediyor. Koca bir kartal var. Bu bir simgedir. Bir başarı, bir e, kupa alabilirsiniz diyor. Kartalın e, kocamanlığını görüyor musunuz? Ne kadar mükemmel bir simge çıkarmış. Bu bir kupadır. Başarı işaretidir bu. İşinizde başarı. E, başarıdan bahsediyor. Muazzam bir başarı olacağını gösteriyor. Bu yükselişten bahsediyor. Yeni anlaşmalar yapacağınızı gösteriyor. Kesinlikle bu dönem size çok iyi geleceğini gösteriyor. Burada da e, iki kişinin karşılaşması, yani hayatınızdaki düzeni gösteriyor. Düzene gireceğini gösteriyor sevgili boğa burçları. Boğalar çok e, düşüş yaşadıkları zaman biraz sıkıntılı kalkarlar gerçekten. Çünkü çok duygusal oldukları için, bir de onurlu gururlu oldukları için e, onun için ben boğaları çok seviyorum. Kimseye dertlerini anlatmazlar kolay kolay. Ee, yeni başlangıçlara doğru yükselişiniz var sevgili boğalar. Gerçekten çok güzel çıktı. Şimdi canlarım, boğa burçların nelere dikkat etmesi lazım? Kartlar ne ile ilgili uyarı verecek boğaya, bir ona bakacağım. Nelere dikkat etmeniz lazım? Ayın biri on beşi arasındaki süre içerisinde. Bir bakalım. iki, üç, dört, beş, altı. Direkt boğayı verdi. yedi. Şimdi diyor ki kartlar, kararsızlıklara dikkat edin. Teklif alacağınız iş teklifleri veya e, herhangi bir teklif hiç fark etmez. Sizi kararsız bırakmasına müsaade etmeyin. Kararsızlık, kararsızlık. Yani sizin kaygıya sokmasına, kimsenin etki altına almasına izin vermeyin.
Çevreden gelen karar değil, kendi kararınızı vermeniz gerekiyor. O zaman diyor e, başarılı olursunuz ve özellikle bir konuyla ilgili uyarı var. Diyor ki bulunduğun yerden gitmeye e, gitmen gerekiyor diyor. Mesela gitmek isteyen kişiler varsa bu ev olabilir, değişim olabilir, ev değişimi, iş değişimi. Yani kartın genel anlamda uyarısı diyor ki değişim yapman gerekiyor. Yani sabit kalmaman, herhalde bir kararsızlık yaşadığınızı gösteriyor. Kart değişip gidip gitmemekle ilgili olduğunuz yerde huzursuz olduğunuzu gösteriyor. Onun için diyor ki kaygı yapmadan, e, düşünmeden gitmeniz gerekiyor. Hiç korkmayın, sıkıntı yapmayın diyor. E, her zaman bir açık kapınız, bir e, gelecek bir yeriniz ve fırsatınız var diyor. Bu bitişi yapmakta korktuğunuzu gösteriyor. Kaygı yaptığınızı gösteriyor. Dediğim gibi genel bitişten bahsediyor. Boşanma olabilir, ne bileyim işte e, işten ayrılıp başka işe başlama, ev değişimi yapma olabilir. Değişmenizde yaptığınız kararsızlığa izin vermeyin diyor. Kesinlikle değişmeniz gerekiyor diyor. E, gitmeniz gerekiyor o bulunduğunuz yerden. Gitmek isteyenler var ise tabii ki. E, bunu gösteriyor sevgili boğalar. Ee, arkadaşlar videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.